Merhaba sevgili koçlar. Koç burcu abonelerimi niyet alarak güzel bir kahve falı bakmak istiyorum sizlere. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Hayatınızın pozitif yönde ilerlemesine niyet alıyorum. İnşallah hayatınız hep pozitif yönde ilerler bir tanelerim. Haydi bakalım, sizlere daha fazla bekletmeden başlamak istiyorum. Koç burcu abonelerimi niyet alıyorum ve başlıyorum. Güzel şeylerin çıkmasını diliyorum, niyet ediyorum. Haydi bakalım, sizler de arkadaşlar hislerinizi bana gönderin. Dileklerinizi tutun arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Güzel şeyler çıksın diliyorum. Çok kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar. Bakalım bir de fincanın içine. Evet arkadaşlar, fincanımız içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Evet. Falınız zorlukların ardından bir aydınlık var. Haydi başlayalım şu bölümden. Şöyle bir daha bakayım. Tamamdır. Şu bölümü anlatıyorum arkadaşlar. Evet Koç burcu arkadaşlarım. Falımız bizlere diyor ki Koç burçlarının bir dengeye ihtiyacının olduğunu söylüyor. Yani şöyle anlatmam gerekirse diyor ki falınız, Koç burcu arkadaşlarımın şu an hayatlarında dengesiz durumlar yaşanıyor. Yani bu nasıl? Dengesiz insanlarla mücadele, mücadele ediyor olabilir. Dengesiz durumlar, olaylar yaşanıyor olabilir. Kendi hayatlarında dengesiz durumlar da olabilir. Yani içsel olarak. Yani diyor ki Koç burçları bana, Betüş, bir dengeye ihtiyacım var benim. Bu dengeye gelmem gerekiyor. Ama nedense insanlar yüzünden ben bu dengeye bir türlü varamıyorum. Ve bundan dolayı canım çok sıkkın. O kadar gereksiz insanlar hayatıma müdahale ediyor ki. Yani geliyorlar, laf sokuyorlar gibi. Yani ben artık dayanamaz duruma geldim bu durumdan der gibisiniz arkadaşlar. Yani diyor ki Koç burçları denge, denge, denge. Ben artık dengeye gelmek istiyorum. Ama falımız şu bölümde bizlere diyor ki bak diyor Koç burcu arkadaşım, sen dengeye gelmek istiyorsan eğer hayatını sorgula, insanları sorgula, hayata bakış açını değiştir. Neden biliyor musun? Senin sil süpür temizleme işlemi yapman gerekiyor hayatında. Sen diyor hayatındaki gereksiz insanları hala hayatında tutuyorsan bunlar senin dengeni zaten şaşırtacak diyor. E bunlara diyor sen izin veriyorsun. Dengenin bozulmasına o insanları yanında tutarak diyor sen izin veriyorsun. Aslında bunun farkındasın ama belki onlara da ihtiyacın oluyordur.
Belki ondan dolayı tutuyor da olabilirsin. Bunu bilemiyorum. Ama hayatında denge istiyorsan sil, süpür, temizle işlemi yaparak hayatından gereksiz sana zarar veren insanları çıkardıktan sonra hayatın dengeye geleceğini söylüyor. Şu bölüm bunları anlattı arkadaşlar. Zaten burada da o kadar çok insanlarla uğraşmaktan baş ağrısı ve boyun ağrısıyla fazlasıyla uğraştığınız gözüküyor. Belki migreniniz var, o daha beter oluyor. Baş ağrıları fazlasıyla artmış durumda gözüküyor. Boynunuz ağrıyor. Belki tansiyonunuz dahi bir şeylerden dolayı sinirlendiğiniz için tansiyonunuz bile yükselmiş olabilir arkadaşlar. Yani burada görünen şu ki bir dengeye varmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu bölüme baktığımda üst bölüme diyor ki hiçbir şey için acele etme. Yavaş yavaş çık o merdivenlerden diyor. Çünkü o kadar çok acele ettiğin durumlar var ki yani bu acele etmenin sebebi de sanki şu durumlardan dolayı. Yani bir an önce artık bir işlerim olsun bitsin, artık hayatım düzene girsin diye çabaladığın için çok fazla acele ettiğin gözüküyor. Yani falın sana diyor ki acele etme. Sen diyor bir köşene çekil, hedeflerini, hayallerini düşün. Düşündükten sonra diyor net kararlarını al, adımlarını yavaş yavaş at diyor. Birden olsun deme diyor. Yavaş yavaş olsun ama güzel olsun de diyor. Yani bu şekilde söyledi arkadaşlar. Şu alt tarafa bir bakalım. Bakın gerçekten insanlarla uğraştığınız için fazlasıyla fiziksel olarak, yani fiziksel derken bedensel sağlığınız ve ruhsal sağlığınız bundan çok etkileniyor arkadaşlar. Bakın falınızda en çok gördüğüm şey sağlık sorunları oldu. Bir de ruhsal sağlık. Yani sizin artık gerçekten kendinizi düşünmeniz gerektiği bir dönemde gözüküyor. Artık hep kendinizi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. O kadar çok merhamet etmişsiniz ki insanlara. Merhametten yani maraz mı doğar derler o şekilde. Yani iyilik yapmışsınız, kötülük bulmuşsunuz. Yani güzel kalbiniz gerçekten çok kırılmış ve çok incinmiş insanlara karşı. Ya şunu söylemiş olabilirsiniz belki. Ya ben ne yapıyorum da insanlar karşılığında bunu yapıyor bana. Ya ben iyilik ekiyorum ama kötülük biçiyorum der gibisiniz arkadaşlar. O kadar yıprandığınız bir dönemden geçmişsiniz ki ama hiç merak etmeyin, önünüz aydınlık. Ama dediğim gibi o dengeye varabilmeniz için hayatınızdan sil süpür temizleme işlemi yaparak arınmanız gerekiyor. Bu insanları hayatınızdan çıkarın. Sizlere gerçekten zarar veriyorlarsa, dengenizi bozuyorlarsa arkadaşlar. Ve bu size çok iyi gelecek. Ve ondan sonra hayatınıza bakın yeni insanlar geliyor. Gördün mü? Şu bölümde. Diyor ki yeni insanlar hayatına girecek, sosyalleşecek, hayatı çok güzel olacak. Bu insanlar onu üst seviyeye çıkaracak, enerjisini yükseltecek diyor.
Çünkü sizler yanınıza bu insanı tutmaya devam ettikçe aşağı çekilmeye devam edeceğiniz de gözüküyor. Şu bölüme baktığımda sizler en çok sağlık konularında, bir de arkadaşlar finansal konularda zorluklar yaşayacağınız gözüküyor. Ama şu bölümde gösterilen o ki, şu bölümde gösterilen o ki arkadaşlar, diyor ki sağlık tamam diyor, zorlanacak diyor. Finansal konularda evet zorlanacak ama aşk konularında, iş kariyer konularında yeni başlangıçları olacak. Ortaklık konularında yeni başlangıçları olacak diyor. Şu şekilde anlatayım arkadaşlar şu bölümü. Diyor ki bak diyor, sağlık sorunları gündemde, sağlığına dikkat edecek. Hem ruhsal hem de bedensel sağlığına diyor. Sonrasında finansal konularda diyor çok kafa karışıklığı var. Finansal konulara kafayı çok yoruyor diyor. Gelir giderini bir türlü ayarlayamıyor diyor. Önü açık mı? Evet açık, güzel olacak ilerisi. Ama şu anki dönemde diyor, şu anki durumda birazcık para konularıyla cebelleşip duruyor, uğraşıp duruyor. Hatta diyor mücadele etmekten yorulmuş para konularında yetişemiyorum dediğinizi görüyorum arkadaşlar. Ama merak etmeyin, sizler mücadeleye devam ettikten sonra o para konularında, yani finansal konularda da rahatlamalar olacak. Hiç merak etmeyin. Aşk konularına bakıyorum. Diyor ki aşk konularında gerçekten artık kalbini aç diyor. Sizler aşk istiyorsunuz nedense ama e, kalple akıl, yani kalple zihin bir arada eşit değil gibi gözüküyor. Aşk istiyorsunuz ama sosyalleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu aşkı bulabilmeniz için. Bir istiyor, bir istemiyor gibisiniz. Aşk konularında biraz kararsız çıkmış olabilirsiniz. Bekar arkadaşlar için söylüyorum bunu. Evlilik konularına bakıyorum. Evlilik konularında ise boşanma konularıyla mücadele eden, mücadele eden insanlar olmuş olabilir. Ya da evliliğinde sıkıntılı süreçlerle geçirmiş olarak olan arkadaşlarımız olabilir. Evlilik konularında da sıkıntılar gözüküyor. Onlara dikkat edelim arkadaşlar. Bak evlilik konularında gerçekten çatışmalar fazla gözüküyor. Aşk hayatında sosyalleşin. Ee, gerçekten bir aşk istiyor musunuz? Öncesinde ona karar verin. Çünkü istiyorsunuz ama harekete geçmiyorsunuz gibi ya da sosyalleşmiyorsunuz gibi gözüküyor. Ya da şu şöyle gözüküyor evlilik konularında. Evlilik konularında bir çatışma, tartışma gibi konular mevcut. Yani iletişim sorunları çok fazla gözüküyor. Sanki boşanma konuları çok fazlasıyla var gibi. Çünkü yanında mahkeme işaretleri de var arkadaşlar. Yani mahkemelik konularınız, boşanma gibi gündemleriniz olmuş olabilir. Şu an devam ediyor olabilir. Ama ilerleyen süreçlerde o konularda da düzelmeler olacak. Şu alt tarafa bir bakayım arkadaşlar.
Alt taraf gerçekten e, tam gözükmüyor ışıktan herhalde ama şu bölümde, dip bölümde arkadaşlar şu var. Diyor ki Koç burcu arkadaşlarım gerçekten kendin için savaş. Bu, bu zamana kadar herkese koşturduğun yeter artık diyor. Kendin için savaş. Çok iyilik yapmışsın. Bu iyilikler seni bayağı bir götürür diyor yani. Çünkü iyilik yapmışsın, zarar görmüşsün. Azıcık kendinle ilgilen diyor. Haydi bakalım şöyle bir özetleyeyim arkadaşlar. Özet olarak Koç burcu arkadaşlarım dengeye varabilmeniz için hayatınızdan gereksiz insanları çıkartmanız gerekiyor. Sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Parasal konularda dikkat etmeniz gerekiyor. E, gelir giderlerinizi ayarlamanız gerekiyor. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor. İş konularında arkadaşlar gerçekten e, güzel, önünüz açık. İş konularında rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. O gözüküyor. E, biraz önce gördüğüm şey vardı. Onu tekrar bakayım. Ha, iş konularında şu da var arkadaşlar. İş konularını iş değiştirmek istiyorsanız tam zamanı diyebilirim. Gerçekten e, iş hayatınız canlanacak, hareketlenecek, bolluk bereket iş hayatında geleceği de söyleniyor. Aşk hayatınızda lütfen aşk istiyor musunuz? Karar verin. Çünkü aşk konularında sanki kararsızsınız. Akıl ve kalp arasında kalmış gibisiniz. Bir durumlar yaşanıyor. Bekarsanız sosyalleşin. E, gerçekten bir aşkın sizlere geleceği gösteriliyor yakın zaman içerisinde. Evlilik konularında fazlasıyla sıkıntılar, sorunlar gözüküyor. Bunları ya çözeceksiniz, çözülmüyorsa mahkeme işaretleri görmüştüm. Ondan dolayı da e, bir boşanma durumları olmuş olabilir ya da yaşıyor olabilirsiniz, davalarla uğraşıyor olabilirsiniz. Boyun ve baş bölgenize, e, baş ağrılarına ve boyun ağrılarına dikkat etmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. E, özeti buydu arkadaşlar. Hadi bir de tabağınıza bakalım. Tabağımız bizlere ne söyleyecek Koç burcu arkadaşlarım için? Ama arkadaşlar gerçekten fincan bize diyor ki ne olur dengeye gel artık. Bir de acele etmeden e, kararlarını güzel bir şekilde al diyor. Yani ağır ağır çık o merdivenlerden diyor. Birden çıkarsan düşüşün de birden aniden olacak diyor. Hadi bakalım şimdi tabağımıza geçelim. Tabağımız bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bakın, ben de bir bakayım. Ve sonrasında anlatmaya geçiyorum. Bak tabağınız çok güzel çıkmış arkadaşlar. Bu bölüm süper çıkmış. Haydi başlayalım. Ben görüyorum, sizler de görüyorsunuz inşallah. Şu şekilde. Bir sayı tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu sayı bir ve on arasında olacak ama bir ve on olmayacak. Siz sayınızı tutun arkadaşlar. Tuttuğunuzu umuyorum. Arkadaşlar burada yedi sayısı aşırı derecede gözüküyor. Yani öyle bir büyük yedi sayısı var ki burada. yedi sayısı zorlukların ardından gerçekten e, güneşin çıkacağına işaret. Yani nasıl anlatayım? Bir mücadele var. Mücadelenin sonunda başarı var arkadaşlar. Sizler zorlanarak bir yerlere geleceksiniz ama o yere geldiğinizde de gerçekten iyi ki mücadele etmişim diyeceksiniz arkadaşlar. Bu bu kadar güzel gözüküyor ve net çıkmış arkadaşlar yedi sayısı.
<clears throat> yedi sayısını tuttuysanız gerçekten bir başarı sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın yanında sarı renk var. Sarı renk başarı anlamındadır ve karanlıktan aydınlığa çıkmak anlamındadır. Artık sıkıntılı süreçler bitecek sizlere. Ama ne zaman Betüş diye sorarsanız tam yirmi üç sayısını vermiş. yirmi üç gün sonra, yani bir yirmi üç gün içinde bir mücadeleniz olacak ama yirmi üç gün sonra diyeceksiniz ki iyi ki mücadele etmişim ve şu an buradayım diyeceksiniz arkadaşlar. Bu her konuda olabilir. Çünkü tam olarak vermemiş orayı. Aşk, iş, sağlık, para konuları gibi her anlamda bir başarınız olacak arkadaşlar. Ama en çok gözüken iş konuları gözüküyor başarı olarak. Sonrasında kırmızı rengi çıkma vermiş arkadaşlar. Aşk konularında e, yeni başlangıçlar olacağını söylüyor ama kırmızı rengin diğer anlamı da kızgınlıktır arkadaşlar. Yani diyor ki öfkene sahip çık, öfkeni kontrol altına al, e, yanına dengesiz insanlar gelirse o ortamda bulunma, oradan sessizce uzaklaş, kafan rahat etsin diyor. Tartışma kimseyle diyor. Çünkü sen zaten diyor içsel olarak şu anda diyor kendini kaybetmiş durumdasın diyor. Kendi kafanı toplayamıyorsun diyor. Zihinsel yorgunlukların çok fazla var diyor. Bundan dolayı kimseyle fazla muhatap olma diyor. İşine gücünü yap diyor. Hedeflerine, hayallerine e, ulaşmaya çalış diyor. Boş ver sen gerisini diyor. Sen diyor her şeyin en iyisine layıksın. Bu yüzden ben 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 de ve hayatın boyunca diyor çok güzel başarılar imza atacaksın ama yeter ki mücadele etmeyi bırakma, olur mu diyor. Bir de diyor acele etme kararlarında, iyi düşün ondan sonra harekete geç diyor. Sonrasında mor renk çıkmış arkadaşlar. Bayağı bir renk çıktığı zaman bu arada hayatınızda gerçekten güzel şeylerin olacağına, güzel gelişme olacağına, güzel adımlar atılacağına işaret ediyor. Mor renk iş, kariyer, para konularında yükseleceğinize işarettir arkadaşlar. Ama yine yanında yirmi üç sayısını vermiş bu iş, kariyer konularında da. Bir de beyaz renk var arkadaşlar. Yeni sayfalar açacaksınız hayatınızda. Bu aşk olur, iş olur, her konuda arkadaşlar. Bir yeni bir düzen istiyorsunuz. Bu düzene kavuşacaksınız. Ama yine, yine yanında soru işareti var. Bir de arkadaşlar soru işaretinin yanında yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım işaretleri de var. Yani sizler sanki bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama kafanız karışık. Aklınıza takılı kalan meseleler çok fazla var. Soru işaretleri çok fazla var. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ama sanki böyle ilahi gücün böyle bir şey olacak, itelemesi olacak sizlere. Yani bunu yapmak zorundasın diye kader seni o yola itecek gibi de gözüküyor. Yani bir şeyler hayatında olacak. Sen istesen de olacak, istemesen de olacak.
Ee, bir de arkadaşlar kemik ağrıları yaşıyor musunuz bilmiyorum. Boyundan aşağı kuyruk sokumuna kadar e, bölümünüzde, bel tarafınızda gerçekten kemik ağrılarıyla fazlasıyla uğraşacak olduğunuz gözüküyor. Tam bu izlediğinizden itibaren bir hafta süre içerisinde bir yedi gün bel ağrılarıyla uğraşacağınız gözüküyor. Ya sanki böyle otururken bile yani benim belim çok ağrıyor diyebilirsiniz. Bu iki tane işaret var. Bir, stresten beliniz ağrıyacak arkadaşlar. İki, gerçekten belle alakalı bir sağlık sorununuz da gözüküyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bel ağrılarına, kemik ağrılarına fazlasıyla bugünlerde dikkat edin. Oldu mu bir tanelerim? Sonrasında çok fazla sosyalleşeceğiniz bir ortama, ortamlara gireceğiniz gözüküyor. Ama e, sosyalleşirken gereksiz insanlar çıkarırsanız hayatınıza yeni insanlar girecek. Orada kutlamalar, eğlenceler, güzel bir hayat sizi bekliyor. Ama öbür türlü hala o insanları tutuyorsanız o insanlar da sizlerin e, birazcık sinir sisteminizi bozacağı da benziyor. Zaten sizin bu insanlar yüzünden çektiğinizi hiç kimse çekmemiş gibi arkadaşlar. Yani hep insanlar, insanlar, insanlar. Yani o kadar çok yorulmuşsunuz ki ama nedense onlara da sıkı sıkıya tutunuyorsunuz. Yalnız kalma korkusu da olabilir içinizde. Çünkü öyle de işaretler var. Sanki yanımda dursunlar, benimle dursunlar der gibisiniz. Ama durmasınlar arkadaşlar. Gerçekten hayatınızı etkiliyorlar. Bir de geçmişi son zamanlarda düşünür olmuşsunuz. Geçmişi fazla düşünmeyin. Anı yaşayın ve geleceğinize odaklanın arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Ee, şurada en alt bölümde şu çıkmış. Diyor ki Koç burcu arkadaşlarım diyor. Sizlerin iki kişiye ah ettiğiniz gözüküyor. İki kişiye ah ettiyseniz bu dört beş yıllık süreye gösteriyor. dört ve beş sayısı var arkadaşlar. Ve uzun bir süre. dört beş yıl öncesinde ya da dört beş yıl içerisinde e, ah ettiğiniz iki kişi gözüküyor. Eğer ah ettiyseniz arkadaşlar önünüze gelecek o. Yani sizler kime iki kişiye, hangi iki kişiye ah ettiyseniz onların kötü durumda olduklarını mutlaka duyacaksınız arkadaşlar. Çünkü e, canınızı fazlasıyla yakmış olduğunu görüyorum şu anki durumda. Yani şu an bile etkiliyor demek istiyorum yani şu anki durumda derken. Sonra önünüz gerçekten çok aydınlık çıkmış. Her şey düzeliyor arkadaşlar. Ama şöyle bir durum da var. Ee, sanki elinizde, elinizden bir para çıkacak gibi gözüküyor. Harcamalarınıza dikkat etmeniz gözüküyor. Bakın burada da mahkemelik konular gözüküyor. Sonrasında e, sanki böyle finansal konularla alakalı, yani para konularıyla e, maddi konularda şu gözüküyor. Nasıl anlatayım bunu? Yani bir borç ödeyebilirsiniz.
Ama o borcu nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani o borcu kredi çekip kapatsam mı acaba diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir kredi çektiniz, o krediyi nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani burada borçtu, krediydi, mahkeme gibi konular gündeminizde olacak arkadaşlar. Çünkü fazlasıyla para konularıyla mücadele ettiğiniz gözüküyor. Sanki para geliyor, oradan alıyorsunuz, oraya veriyorsunuz. Oradan alıyorsunuz, oraya veriyorsunuz. Yani para böyle dönüşümlü bir şekilde ödemeye çalışıyorsunuz. Ama nedense kafanızda en çok olan şey maddi konular, finansal konular, gelir giderimi nasıl ayarlayacağım konuları. Yani bunlarla fazlasıyla uğraşıyorsunuz. Ama merak etmeyin, onları da ayarlayacaksınız. Ee, para konularında bir denge olacak sonunda. Ama diyorum ya, sizler her şeyi yavaş yavaş halledin. Zihninizi fazla yormayın. Çünkü bakın, geceleri uykusuz kaldığınız gözüküyor. Uykusuz kalmaktan dolayı da gerçekten ruhsal ve e, bedensel olarak da çok yorulduğunuz gözüküyor. Sizin gerçekten bir şifaya ihtiyacınız var. Kendinizi bulmaya ihtiyacınız var. Çok yorulmuşsunuz, çok halsiz, çok bitkin durumda olabilirsiniz. Melankolik, depresif halde olabilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin, bu durumlardan kendi gücünüzle, içsel gücünüzle çıkacaksınız. Şu an belki bir labirentin içinde gibi hissediyor olabilirsiniz. Çıkış yolu arıyor olabilirsiniz hayatınızda. Ama merak etmeyin, her şey rayına oturacak arkadaşlar. Sadece dediğim gibi evlilik konularında tartışmamaya çalışın. İş konularında adımlarınızı atın ama net kararlar alarak. E, aşk konularında aşk istiyorsanız sosyalleşin arkadaşlar. Yani aşk gelecek sizlere. Ve hayatınızda bir düzen olacak arkadaşlar. Falınız bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir Koç burcu arkadaşlarım. Aslında falınız kötü çıkmadı. Ee, güzel çıktı. Ee, tek falınızda gözüken şey denge, denge, denge. Onu da insanlara sil süpür temizleme işlemi yaparsanız hayatınıza girecek insanlar sizlere destek olacaklar ve öncekilerden daha iyi olacaklar. Sizleri aşağıya çekmeyecekler de yukarılara taşıyacaklar arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Haydi bakalım Koç burcu arkadaşlarım, İnşallah hayatınız hep pozitif yönde olur, ilerler. Negatif insanlar hayatınızda olmasın. Hep iyi insanlarla karşılaşmanızı diliyorum arkadaşlar. Kötü insanlar yanınızda, yanınızda bile duramasın. Yanınızdan bile geçmesin arkadaşlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Siz değerli insanlarsınız. Koç burçlarını gerçekten çok seviyorum. Hayatını, Allah'ım hayatınızı kolaylaştırsın, zorunuzu kolaylaştırsın. Haydi bakalım, gene çok konuşuyorum ben. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Görüşmek üzere. Bay bay.